D mi, T mi? Hangisi? Bazı kelimelerin sonu D ile bitiyor ama okunuşu T oluyor. Bu da kafa karıştırıyor. Peki hangisi? Bunu bilmenin çok kolay bir yolu var arkadaşlar. Hemen örneklerimize bir bakalım. Brood yazılıyor ama brood diye okunuyor. Mond yazılıyor ama mont diye okunuyor. Hemd, hand, hoofd, tand. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar hepsi D ile bitti ama okunuş, telaffuz T ile oldu. Sorumuz şu. Bu kelimelerin sonunun D mi yoksa T mi olduğunu nereden bileceğiz? Size bir ipucu. Bakın bu işinizi çok kolaylaştıracak. Sözcükleri çoğul hale getiriyoruz arkadaşlar. Tand, tanden, hoofd, hoofden. Bakın çoğul halde D'ler bariz bir şekilde ortaya çıktı. Hand, handen, mond, monden, hemd, hemden, brood, broden, zwembad, zwembaden. Evet, bu kadar basit. Bu kuralı uyguladıktan sonra arkadaşlar hatanız olmayacaktır. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.